Herkese merhaba, hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlerle beraber Wild Rift oynayacağız. Yeni gelen bir oyun. Umarım beğenirsiniz. Kanalda ilk konuşmalı videom bu. Beğenmeyi lütfen unutmayın. Draven oynayacağız bugün sizlerle. Draven bayağı güçlü yani Wild Rift'te şu an. Beğenirseniz lütfen videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Devamı da gelebilir çok isterseniz. Çok beğenirseniz, hatta isterseniz gerçek yani mobil olmayan League of Legends'de çekebiliriz. İsteğinize bağlı. Kanala abone olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Destek olmak için lütfen. Draven bayağı bir güçlü karakter şu anda. Wild Rift'te de olsun, League of Legends'te de olsun. Oynamanız gereken birkaç hero'dan bir tanesi. Şu an karşı tek aslında ikimiz siz, ben Ahri'yiz. Oynayabiliriz şu anda. Bayağı bir XP kaybedeceğiz sadece, o kadar. Sıkıntı yok ama. Bizim solo güzel oynuyor gibi geldi, bilmiyorum. Şöyle biraz kuleye vuralım. Kuleyi alıyoruz burada ya.
Abi şaka mısın sen ya? Kesemedik. Neyse sıkıntı yok ama. Keseriz bu adamı. Biraz talihsizlik sonucu. Adamı misklik attık, vuramadık ama hiç sıkıntı değil. Toparlayabilme ihtimalimiz var. Kaç param var? 2500. Ebedi parası bittiğinde base'e gideceğim. Aslında şu anda şu maviyi alabilirim. Abi. Hep karıştırıyorum onunla base'in yerini. Karışıyor hep. Ebedi parası bitmemiş ha. Neyse sıkıntı yok ama. Biz yine de alalım şu şekil. Koridorumuza gidelim. Şu anlık bir atraksiyon olmadı. Ama hallederiz yani. Karşıda Zed varmış. Sıkıntı çıkarabilir. Özellikle Jax. Bayağı bir sıkıntı çıkarabilen bir karakter. Sıkıntı yok ama. Şöyle bir canlı Zed var derken bizimki aldı. Aldık ya bu adamı. At. Ulti falan da attı. Güzel oldu bu. Bayağı iyi oldu hatta. Hadi be, cana bak. Aga sen şaka mısın? O şaka mıydı ya gerçekten? O neydi ya? Jax geldi de bu alır biz ya. Bizimkine şey bastım ama. Tamam aldık biz ya. Güzel vuruyoruz, hasarımız bayağı iyi. Ama o Ahri nasıl ölmedi? Bana ya bir gıcık oldum. Bilmiyorum nasıl ölmedi. Acayip yani. Rakip teslim oldu GG abi. Güzel oyundu. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı gelebilir. Görüşmek üzere, bay bay.